Ekranları başından bizi izleyen sevgili izleyicilerimiz, şans merkezimizden canlı olarak gerçekleştirdiğimiz 10 numara çekilişimize hoş geldiniz. Ben Nilüfer Batur. Bu akşam canlı yayın çekilişimizi ben sizlere aktarıyor olacağım. Çekilişimizi şans merkezimizden gerçekleştiriyoruz. Şans merkezimiz Dünya Piyango Birliği sertifikalı özel çekiliş makineleriyle donatılmış durumda. Şu anda benim sol tarafımda, sizin ekranlarınızın sağ tarafında gördüğümüz bu şeffaf makinelerimizle çekilişlerimizi gerçekleştiriyoruz. Tüplerimizde şu anda 80 adet topumuz bulunuyor. Toplarımız çekilişimizden hemen önce noterimiz ve Milli Piyango yetkililerimiz tarafından tek tek kontrol edilerek tüplerimize, şeffaf tüplerimize yerleştirildi ve bu akşam canlı yayınımız süresince de noterimiz ve Milli Piyango yetkililerimiz bizlere eşlik edecekler. Bu akşam bizlerle birlikte olan isimleri sizlere tanıştırmak isterim. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Mustafa Pan, Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Cengaver Karahasanoğlu, Beşiktaş 26. Noterliği İmza Yetkili Katip Sayın Tuncay Sönmez, Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, bu akşam bizlere eşlik eden isimler. Hepsine şimdiden çok çok teşekkür ediyoruz. Evet efendim, Milli Piyango oyunları yenilendi, şansınız arttı, artık ikramiye miktarları ve kategoriler de arttı. Oyunlar yenilendi dedik. Peki 10 numarada ne gibi yenilikler oldu? 80 adet topumuz olacak. Bu 80 adet toptan birden 80'e kadar numaralanmış 22 tane numarayı birazdan canlı yayında çekiyor olacağız. Ama 22 numaradan sadece 10 numarayı doğru tahmin etmeniz gerekiyor. Eğer 10 numaranın 10'unu da doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Peki bu akşam büyük ikramiye ne kadar? Tam olarak 301.191 TL bu akşamın büyük ikramiye miktarı. Büyük ikramiyenin dışında eğer 22 numaradan hiçbir numarayı doğru tahmin etmezseniz yine bir ikramiyenin sahibi oluyorsunuz. Yine 6, 7, 8 ve 9 numarayı doğru tahmin ederseniz de ikramiye sahibi oluyorsunuz. Eğer hazırsanız efendim 10 numaranın çekilişi canlı yayında, saatleri kontrol ediyorum, 20.03 itibariyle başlıyor. Herkese bol şans diliyorum.
Evet, toplarımız 80 adet topumuz birden 80'e kadar sıralanmış. Şu anda şeffaf küremizin içinde yerini aldı ve karışmaya başlıyor. Ve 22 adet toptan, çekeceğimiz toptan ilkini çekmek üzere toplarımız karışıyor. 22 adet top çekeceğiz ama bunlardan sadece 10'unu doğru tahmin etmenizi bekliyoruz. Büyük ikramiye sahibi olmanız için ve ilk şanslı numaramız belirleniyor ve ilk şanslı numaramız 11 oluyor. Sizler de ekranınızın sağ üst köşesinden itibaren çıkan şanslı numaraları takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numaramız da belirlendi ve o da 9 oluyor. Ve üçüncü numaramız için toplarımız karışıyor. Üçüncü şanslı numaramız 10 numara için 50 oluyor ve o da 11 ve 9'un yanında yerini alıyor. Ve dördüncü numara için toplarımız döndü. Dördüncü numaramız da 76 olarak belirlendi. 11, 9, 50 ve 76 şimdiye kadar çıkan numaralar. Beşinci numaramız da 69 olarak belirlendi ve diğerlerinin yanında yerini aldı. Evet, altıncı topumuz da çekilmek üzere ve altıncı topumuz da şu anda çekildi ve altıncı topumuz da 2 olarak belli olmuş oldu. Ve şimdi yedincisi için toplarımız karışıyor. Ve yedincisi de 13 olarak belirlendi. Evet, çıkan numaraları sizler de ekranınızın sağ köşesinde görüyorsunuz. 8. topumuz 32 oldu. Ve dokuzuncusu için toplarımız karışıyor. 22 numarayı tamamlayacağız. Ve 19 yeni şanslı numaramız oluyor. 10.sü için bu defa toplarımız karışıyor. Ve 74 10. şanslı numara oluyor. 11. için toplarımız dönüyor. 12 oldu yeni şanslı numara. Bu akşamın büyük ikramiyesi 301.191 TL, onu da hatırlatmak istiyorum. Ve bir diğer şanslı numara 1 olarak belirlendi. Ve 13.sü için toplarımız dönüyor. Ve 31 oluyor bir diğer şanslı numaramız.
14.sü için toplarımız karışıyor. Ve 14. şanslı numaramız da 62 olarak diğer numaraların yanında yerini aldı. Ve 15. topumuz da belirlenmek üzere. Ve o da 49 olarak belli oldu. Ve bir diğer şanslı numara için toplarımız karışıyor. Ve bir diğer şanslı numaramız 52 oluyor. Son 6 numarayı çekiyoruz. Ve 52'den sonra 16 bir diğer şanslı numara olarak yerini aldı. 301.191 TL için bu akşam toplarımız dönüyor. Bir diğer numara 21 oldu. Ve son 4 topumuz. Ve 8 bir diğer şanslı numaramız oldu. Son 3 numara için toplarımız karışıyor. 33 20. şanslı numaramız oldu. Ve 21.si için toplarımız dönüyor. Ve 21. şanslı numaramız da 37 olarak belirlendi. Ve 10 numaranın son şanslı numarası için dönüyor şu anda toplarımız. Ve o da an itibariyle belirlenmiş oldu. Ve o da 51 oldu. Şimdi arkadaşlarım küçükten büyüğe doğru çıkan numaraları sıralayacaklar. Ben de bir defa daha sizler için tekrar edeceğim. 1, 2, 8, 9, 11, 12, 13, 16, 19, 21, 31, 32, 33, 37, 49, 50, 51, 52, 62, 69, 74 ve 76 bu akşam 10 numaranın şanslı numaraları oldu. Eğer bu 22 numaradan 10 numarayı doğru tahmin ettiyseniz büyük ikramiyenin yani 301.191 TL'nin sahibi oldunuz ve diğer kategorilerde de yine başka ikramiyeler kazanmış oldunuz. Birkaç hatırlatmam olacak sizler için efendim. Hangi ikramiyeleri kazanıp kazanmadığınızı takip etmek için millipiyangoonline.com'dan bu takibi yine aplikasyon yani mobil uygulamamızdan da takibinizi kolayca yapabilirsiniz. Stüdyomuzda canlı yayın heyecanımıza ortak olmak, çekilişlerimizi nasıl yaptığımızı görmek, bizimle takip etmek isterseniz de sisalsans.com'dan seyirci ol bölümünden kolayca bir form doldurarak ve sadece 18 yaşınızı doldurmuş olarak Bizlerin seyircisi olabilirsiniz. Zevkle sizi burada ağırlamaktan gurur duyarız efendim. Bir sonraki çekilişimiz Süper Loto çekilişimiz yarın ama onun öncesinde bizim 21.30'da bu akşam çılgın sayısal loto çekilişimiz var. Sizleri bekliyoruz. Şansınız her daim bol olsun efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.